yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört Cuma akşamı. Cuma akşamı. Hafta sonuna açılan bir köprü gibi böyle hafta sonuna geçiş. Ve birçok sırtlanın tam olarak avlanma zamanı, gayet iyi biliyorsunuz. İnanılmaz yorucu bir haftanın ardından çok yoğun çalıştığımız bir hafta oldu. Sizlerle bu videoyu paylaşmak istiyorum. Her zamanki gibi samimiyet, sıcaklık ve olduğu gibi enerjiyi size aktarıyorum çünkü bu akşam, özellikle de cuma akşamı olduğu için paylaşıyorum. Fare kapanını size anlatmam lazım. <laughs> Bu kanalda bugüne kadar sizinle paylaştığım bilgileri birçok yerde zaten bulamıyorsunuz. Bulamazsınız da çünkü anlatmazlar. Ama dile getirilmeyen, bahsedilmeyen konuları eğer paylaşmayacaksak neden bu YouTube işini yapıyoruz? Hiçbir anlamı yok. O zaman fare kapanını size anlatmanın tam olarak zamanı. Cuma ve cumartesi geceleri özellikle bu fare kapanıyla karşılaşıyorsunuz çeşitli ortamlarda ve bunu yiyorsunuz. Çünkü unutmayın, bedava peynir sadece fare kapanında olur. <laughs> Başka bir yerde bulamazsınız bedava peyniri. Hep bir amaç vardır, hep arkasında bir hile vardır. Bir mekanda karşılaştığınız insanın daha ilk görüşte sana aşık oldum, deli oluyorum, böyle bir güzellik görmedim, aman Allah'ım şu anda aklımı yitirdim falan demesi, size dehşet bir ilgiyle yaklaşması, özellikle kadınlara sesleniyorum burada. Çünkü erkekler zaten ilgiyi sevmez. Biz ilgiyi seven varlıklar değiliz. Ve adamın bütün ilgisini alakasını size çevirmesi, sonra sürekli günaydın mesajları, sürekli işte iyi geceler mesajları, bütün gün sürekli olarak size gösterdiği yoğun ilgi, alaka, yoğun, yoğun, yoğun. Bütün bunlar hoşunuza gidiyor ve bunu yiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki evet, evet sonunda o istediğim sevgiyi bana veren birini buldum. Evet, sonunda buldum. Olması gerektiği gibi. Fakat çok garip değil mi? Bir insan bizi gerçekten tanımadan, bizimle ilgili bir fikir sahibi olmadan bizi nasıl sevebilir? Ya da soruyu değiştirelim. Bir insan bizi gerçekten tanımadan ve bizimle ilgili bir fikir sahibi olmadan gerçekten seviyorum dediği ve sevdiğini varsayalım. İnsan kimdir aslında? O biz değiliz çünkü bizi tanımıyor. İnsan bile kendini tam olarak tanımazken bir başkasının daha ilk görüşte, sana ilk görüşte aşık oldum, direkt evlenmek istiyorum. Bak niyetim çok ciddi, çok güzel bir kadınsın, bayılıyorum, böyle bir güzellik yok, yok böyle bir şey ya. Dünyada böyle bir şeyle daha önce karşılaşılmadı, sen şöylesin böylesin demesi size ne kadar samimi geliyorsa işte o kadar fare kapanındasınız demektir. Tam olarak o kadar.
Ne bir tık az ne de bir tık fazla. Bu kapana kendinizi yerleştiriyorsunuz. Bu adam sadece bir tuzak kuruyor aslında. Yersen. Yani deniyor. Birçok insan dener. Sürekli deneme yapar. İnsanlar birbirleri üzerinde bir sürü şey deniyorlar aslında. Sürekli deney yapıyorlar. İşte bunu acaba denesem ne der? İşte şunu yapsam acaba kabul eder mi falan. Kendi kafalarında sürekli bin tane olay var. Sadece deniyor. Ve bunu denerken belki içinden gülüyor. Bunları daha söylerken içinden gülüyor. Ya diyor işte inanmayacak falan filan. Ama bunu yemek istiyorsunuz. Bu fare kapanı. Çünkü insan bir şeye inanmak istediği zaman artık mantık devre dışı ve onu gerçekten de doğruymuş gibi varsaymaya başlar. İnsanın duygularının e, zihnine, fikirlerine, düşüncelerine, mantığına oynadığı en büyük oyun budur. Çünkü inanmak isteriz. Bakın bu çok acayip bir şey. Orada köşeye sıkışırız tam olarak. Çünkü biz buna inanmak isteriz ve inanmak istediğimiz şeyin doğru olması çok önemlidir. Hatta psikolojide söylendiği gibi bilişsel çelişki. Eğer bir şeyin aslında doğru olmadığına yönelik bütün kanıtlar orada varsa bile biz inanmak istiyorsak ona inanırız. Çünkü artık mantık devre dışıdır yani tamamen. İnanılmaz bir ilgi gösteriyor adam. Ama inanılmaz. Bu ilgi devam ediyor. üç gün, dört gün, beş gün. Sonra diyorsunuz ki hocam bir ya da iki hafta sonra ya da bir ay sonra her neyse bana olan tavırları değişti. Bu adam ilk günkü gibi davranmıyor. Bu adam ilk gün nasıl davranıyordu? Tamamen dümen. Tamamen dümen. Bir maske takmıştı sadece seni etkilemek için. O yoğun ilgi, alaka falan bunun samimi olduğunu belli bir noktada düşünüyorsunuz. Bu üzücü bir şey. Bu beni üzer. Çünkü fare kapanına aslında kendinizi koyuyorsunuz. Direkt adım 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 oraya doğru gidiyorsunuz. Fare kapanına doğru. Üzücü bir şey değil mi sizce de? <laughs> Çok acayip derecede yorgun olduğum gözünüzden kaçmıyordur yani. Herhalde bu hafta her gün dört ya da beş saat uyudum falan, öyle bir şey, yoğun bir tempo vardı. Bayağı çalıştık. Fakat bunu sizle paylaşmam lazım ve bunu özellikle de cuma gecesi paylaşmam gerekiyordu. Tam olarak şu anda momentum, zamanlama tam şu anda. Çünkü şu anda bir yerlerden bunu izliyorsunuz. Belki birazdan çıkacaksınız bir gece kulübüne falan ve fare kapanı orada sizi bekliyor. Sizi bekliyor. Yersen. Orada bu konuşmaları yapacak birisi var. Orada daha önce böyle hissetmedim diyecek birisi var. Hayatta hiçbir şeyin bedava olmadığını anlamanız lazım. Eğer ilişkileri anlamak istiyorsanız, ilişkiler, insan ilişkilerinin özü, hayatta hiçbir şeyin bedava olmadığı bilgisi üzerine tasarlanmıştır. Her şey bir menfaattir. Menfaati sadece para olarak düşünmeyin. Boş verin, maddiyatı boş verin. Menfaat bir sevgiye karşı beklentidir, içilen bir kahveye karşı beklentidir. E ben onu yemeğe götürdüm, o beni niye çağırmıyor? Menfaat.
E ben onu büyüttüm, o da tabii ben işte yaşlandığım zaman bana bakacak. Menfaat. İşte ben orada ona iyilik yapmıştım, bekledim, hiçbir şey yapmadı. Menfaat. Hep bir menfaat vardır, hep bir karşılık. Ve bu doğrudur, normaldir yani. İnsan çünkü bunun için tasarlanmış bir varlık. İnsan mükemmel bir varlık falan değil. İnsan karşılık bekleyen, işte her şeyin altında bir şey arayan, çoğunlukla fesatlık yapan falan bir varlık. Bizim ülkemizde de bu durum yoğun, fesatlık falan yoğun. İlişkilerde özellikle yoğun. Birisi bir şey yapıyor, karşılığını bekler hemen. Hemen bekler. O, o kadar çok bunun örneğini yaşadım ki hayatımda yani. Hangi birini anlatayım ki? Hani buradan size gerçek hikayeler anlatıyorum. Siz de benim anlattığım hikayeler karşısında vay hocam neler yaşamışsın falan mesajlar atıyorsunuz ama hepsi gerçek hikaye. Hepsi hayatın içinden birebir. Çünkü bazı insanlar bu kanalı izlerken şunu fark ediyorlar. İlişkiler falan evet hayatın özü kurduğumuz ilişkiler ama aslında hayatta kalma mücadelesini anlatıyorum. Bir sürü hayatla ilgili birçok konu var. Spiritüel videolar da öyle. Fare kapanı ilişkilerin özüdür. Bu gece dışarı çıkacaksınız, fare kapanı sizi bekliyor. Yarın çıka- çıkacaksınız bir yere, bekliyor sizi. Birisi, orada birisi sizdeki sevgi açlığını, ilgi açlığını görecek birisi. İşte o kişi oraya oynayacak, o fare kapanına o bedava peyniri koyacak. Ve siz şunu sormayacaksınız kendinize. Ya Allah Allah. <laughs> Hayırdır bu ilgi, alaka, bu sevgi nedir? Ben kime bu kadar iyilik yaptım? Tamam ben güzel bir kadınım diyeceksiniz belki. Güzelsindir de. Ama yani şimdi bu adam hani daha önce hiç hayatında yeryüzünde bir kadın görmemiş gibi beni gördüğü anda bu kadar kilitlenmesi, bu kadar yoğun ilgi, günde altı yüz elli iki bin adet mesaj, yirmi bin defa arıyor falan. Bu adamın işi gücü yok mu ya? Bunu sormayacaksınız. Bu adamın işi gücü yok mu ya? Niye bütün gün bana mesaj atıyor diye sormayacaksınız. Çünkü o ilgi hoşunuza gidecek. İşte bu fare kapanı tam olarak. İşte fare kapanı bu. Bedava bir ilgi. Karşılık yok canım, beni seviyor. Tabii. Seni çok uzun zamandır tanıyor. Seni sevecek kadar tanıyor uzun zamandır ve seni gerçekten seviyor. Emin ol. Emin ol daha ilk görüşte sana aşık oldu. Emin ol. Buradan sana noterden tasdik yapıyorum. Emin olabilirsin bebeğim. Emin olabilirsin bebişim. Emin ol. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadı. Yoğun bir ilgi var. Evet bu adam yoğun bir his içerisinde. Bütün bunlar sadece seksle ilgili. Sadece cinsellik. Adamın başka hiçbir amacı falan yok. Tek amacı cinsellik. Sadece arzuluyor. Burada ilgi alaka falan yok. Sadece arzuluyor. Duygusal hiçbir şey yok. Sadece arzuluyor. Ama o kadar hızlı bir şekilde duyguya giriyorsunuz ki, o kadar hızlı bir şekilde inanmak istiyorsunuz ve inanıyorsunuz ki bu çok hızlı oluyor, seri oluyor yani ekspres bir şekilde. Ve sonra acele ediyorsunuz. E tamam gerçekten beni seviyorsa o zaman bu ilişki nereye gidecek? Acaba ciddi bir şeyler olur mu falan. Kendi kendinizi güdülüyorsunuz aslında. Adam da birçok zaman bir şey yapmıyor. Sadece sürekli olarak sürekli olarak fırına odun atıyor. Daha fazla ilgi, daha fazla ilgi ve ona inanıyorsunuz. Yapmak istediği şey bu zaten. İnanmanızı istiyor. Başka bir şey istemiyor. Bütün, bütün hikaye burada. Bütün tiyatro burada. <clears throat> Bir erkek genelde böyle düşünmez. Yoğun bir ilgi gördüğü zaman bir kızdan bir erkek şöyle der. Hmm. Allah Allah. <laughs> hmm. Ee, ben en yakışıklı değilim. O kadar çekici bir adam da değilim. Rekabet de yoğun. Acayip adamlar var rakip ama Allah Allah. Zeki olan bir erkek, gerçekten bu işlere biraz kafa yormuş olan bir erkek şunu anlar. Muhtemelen babası bana benziyor, bir şekilde beni andırıyor ya da benim davranışlarım babayı andırıyor. Bilinçaltıyla alakalı güzel bir gidişat var. Bunu anlar zeki bir adam. Çünkü kadınların birçoğu hala baba rolünün, baba modelinin arkasından gidiyor. Babaya benzer adamlar, babanın davranışlarına benzer adamlar, babayı andıran davranışlar, baba modeli, kız baba ilişkisi, o baba kız ilişkisi çok karmaşık ama çok gerçek. Çok karmaşık ama çok gerçek. Hepsi gerçek yani. Benim başıma geldi birkaç defa. Her erkeğin başına gelmiştir. Yani bunları bir iz olsun diye, bir e, fikir olsun diye anlatıyorum sizlere. Çünkü şunu görüyorum kanalda. Mesela erkeklerin yaşadığı hikayeleri anlattığım zaman birçok kız şaşırıyor. Aa, böyle şeyler mi oluyor gerçekten falan. <laughs> Bizim acayip temel, acayip basic, böyle hani çok komplike olmayan, sofistike olmayan olaylar yaşadığımızı görünce şaşırıyorsunuz ama erkek database'i böyle yani daha temel bilgilerle dünyaya gönderilmiş varlıklarız. Temel bilgiler yani insanlıkla ilgili temel, temel yani bayağı temel. Biz bunu pek yemeyiz. Bir erkek kendisine yoğun ilgi gösterildiği zaman şöyle diyebilir çoğunlukla. Oh, hayırdır, hayırdır, bunun altında ne var acaba? Bunun altında ne var acaba? Bunun altında bir şey var ama ne var acaba? Peki hocam ne yapmamız lazım? Fare kapanına girmemek için ne yapmamız lazım diye soruyorsunuz. Evet, güzel. Doğru bir soru, doğru yerdeyiz. Çok az insanın yapabildiği bir konu var arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman fare kapanları yine karşınıza çıkacak. Her yerde var çünkü. Her yerde var. Ama siz buna takılmayacaksınız. Karşınıza çıkacak ama o kadar da sizi tınlamayacak bir olay. Bu önemli bir bakış açısı. Tamam. O da şu. Hayatınızı zenginleştirin. Daha doğrusu varoluşunuzu zenginleştirin. Bunu yapmıyorsunuz. Varoluşunu zenginleştirmeyen her insan bu fare kapanlarına takılır. Ne demek istediğimi söyleyeyim. İnsanlar yeterince kişiyle interaksiyonda değil. Yeterince kişiyle iletişimde değil. İnsanlar büyük şehirde bile çok olanak var ama sosyalleşmiyor. Bir mekana girip selam bile vermiyor hiç kimseye. Hiç kimseyle sohbet etmiyor. Herkes kafayı telefona takmış. Herkes bütün gün telefonuyla oynuyor. Her Allah'ın günü şu sokaklarda İstanbul'da yürürken birisi bana çarpıyor telefonla e, karıştırırken sokakta. Kaldırımda yürürken bile telefonuna bakıyor. Ya önüne bak. Önüne bak yani. Çarpacaksın bir yere. Önüne bak. Hayır, sürekli böyle yürüyorlar. İnsanlar inanılmaz antisosyal oldular ya da yapıldılar. Bu şekilde oldu. Çok antisosyal bir nesil oldu. Bu kadar fazla sosyalleşme imkanı varken insanlar bütün sosyalliği telefonla elleriyle kuruyorlar. Yani böyle telefon sürekli. Bu ne?
Hayatınızı zenginleştirin. İnsanlarla tanışın, insanlarla tanışın, insanlarla tanışın. İnsanları tanıyın. Doğrusu çıkacak, yanlışı çıkacak, çürük elmalar çıkacak. Bir ton yanlış insan var. Ama bunları tanıdıkça fare kapanlarını artık algılayacaksınız. Çünkü antrenmanlısınız artık, bir hazırlıklı bir haliniz olacak. Bu ne kadar önemli biliyor musunuz? Birçok insanın sosyal hayatı bok gibi. Çok net söylüyorum. Berbat bir sosyal hayatı var. Kimseyi tanımıyor. İki tane arkadaşı var, başka kimseyle görüşmüyor. Kimseyle tanışmak gibi bir derdi yok. Şöyle düşünüyor. Ben biriyle direkt tanışacağım, evleneceğim. Ben biriyle direkt tanışacağım, o da zaten hayatımın aşkı olur falan. Öyle bir dünya yok. Size bunu hiçbir yerde söylemezler. Ben söylüyorum. Öyle bir dünya yok. Biriyle hemen tanıştın. Onun örnekleri çok az. Biriyle hemen tanıştın, evlendin ve çok mutlusun. Ne kadar güzel. Piyango. Yılbaşı piyangosu sana denk gelmiş. Mükemmel bir şey. Ama bunun olasılığı nedir? Ne kadar insanla tanışırsan o kadar ne istediğini ne istemediğini anlarsın. Ne kadar insanla tanışırsan o kadar farklı niyet, o kadar farklı geri planda plan, program, strateji görürsün. Herkesin kendiyle ilgili, seninle ilgili bir stratejisi var sürekli. Bu stratejileri algılamak, birazcık deneyimlenmek, birazcık bu işin kaşarı olmak için, yani biraz deneyimli olmak için insanlarla tanışın, sosyalleşin, varoluşunuzu zenginleştirin, kulüplere gidin, işte derneklere gidin, işte efendim gidin ne bileyim İngilizce kursuna gidin, gidin bir yerde bir yere gidin, işte ne bileyim başka bir dil öğrenin, dans kursuna gidin. Sosyal faaliyetler yoğun, yoğun, yoğun ama. Sosyalleşen insanlar fare kapanına çok fazla takılmıyor. Görüyor onu, hemen kaçıyor, etrafından dolaşıyor hemen. Aa diyor, burada diyor bir tuzak var. Ben bunu yemem abi diyor. Hemen uyanıyor çünkü. Neden? Deneyimli. İnsanların ne yaptığını, niçin geldiğini, ne amaçla geldiğini görüyor artık o. Yani işin artık o uzmanı olmuş. Fare kapanı ne kadar önemli bir şey biliyor musunuz? Yola hiç çıkmayan insanlar, hiç kimseyle sosyalleşmeyen, hiç kimseyi tanımayan, arkadaş çevresi olmayan kişiler hep bu fare kapanlarına kapılıyorlar. Her zaman için. Biriyle tanışıyor mesela bir doğum günü partisinde. Bana diyor ki hocam diyor, adamı gördüm, bana çok iyi yaklaştı. Partide bir sürü kız vardı ama sadece bana ilgi gösterdi tabii ki falan. <laughs> O görmüştür sendeki sevgi açlığını. O görmüştür bebişim, sen merak etme, o görmüştür, o çakal. O görmüştür onu. Geldi diyor falan. İki hafta geçiyor, üç hafta geçti. Hani ben evleniriz diye düşünüyordum. Adam çok güzel yaklaşıyor. Ruh eşim. Bir de o var hemen. İki haftada hemen ruh eşini anlıyorsunuz. Sizi alkışlıyorum. Hemen böyle bir uzmanlık yok. İki haftada hemen ruh eşim falan diyorsunuz. Böyle garip saçma sapan bir şey var. Sonra üç hafta ortadan kayboluyor. Birden bir hayal kırıklığı. Oysa bir sürü insanla muhatap olduğunuz zaman, bir sürü insanla arkadaşlık yaptığınız zaman, sadece arkadaş olarak da sohbet ettiğiniz zaman İnsanların aslında niyetlerini böyle yavaş yavaş görmeye başlıyorsunuz. Ve bir takım şeyler zaman içerisinde çok insanla muhatap olunca bir takım şeyler artık sizi yormuyor ya da sizi hayal kırıklığına uğratmıyor ya da sizi çok ilgilendirmiyor. Anlıyor musunuz beni? Çünkü artık görmüşsünüz o tip şeyler yani. Ama insanları tanımayınca, bilmeyince her hareket, her davranış bazı kadınları çok yoruyor. Diyor ki niye erkekler böyle? Ya kaç erkek gördün diyorum, iki diyor. Ya iki tane ilişkin olmuş. Nasıl erkekler böyle diyebiliyorsun ki sen? Sen ne yaşadın ki? Bir şey yaşamadın sen. Sen hiçbir şey yaşamadığın, hiçbir deneyimin olmayan bir alanda nasıl uzman olacaksın? Nasıl doğru insanı seçeceksin? İki, iki kişiyle arkadaşlık yaptın mı? İki kişiyle oturup bir çay içtin mi? Karşı cinsi tanımak diye bir şey vardır. Her şey bir ilişki değil. Oturursun, çay içersin, sohbet edersin, erkek kafa yapısını anlarsın o masada. Adam ne düşünüyor, nasıl bakıyor olaylara bir bakarsın, bir sosyalleşirsin, karşı cinsi bir çalışırsın. Yok ben hiçbir erkekle hiçbir şekilde oturmadım, konuşmadım, doğru adam bana gelsin. Nasıl gelecek? Senin bir fikrin yok ki. Yani o erkek piyasasıyla ilgili bir fikrin yok ki. Bir arkadaşın yok, bir sohbet ettiğin bir adam yok. Yani bir adam seninle arkadaş olur. Sana kendi ilişkisini anlatır. Kız arkadaşıyla ilgili. Kızla ilgili bir yorum yapar. Sen oradan dersin ki bak adam kız arkadaşı şu hareketi yapmış, adam ne düşünüyor? Bak erkek kafa yapısı nasıl demek ki. Bak anladım dersin. Antrenman yaparsın. O hikayeden bile kendine bir mesaj çıkartırsın. Onu da hayat yolculuğunda kullanırsın o bilgiyi. Gözlem yaparsın. Erkeklerin olduğu şöyle dört kişilik bir masaya okul kantininde, üniversitede bir yerde oturursun. Bakarsın bunlar ne konuşuyor? Futbolu konuşuyorlar hocam. Okey, futbolu nasıl konuşuyor bu adamlar? Arabaları konuşuyorlar. Tamam, peki arabaları nasıl konuşuyorlar? Aralarındaki espriler nasıl? Oturur bir bakarsın. Bir deneyim yaparsın ya. Bir kendini yükseltirsin yani. Ama sosyalleşmek yok. Sosyalleşmiyoruz. İnsanları tanımak gibi bir çabamız yok. Biriyle tanışmak gibi bir çabamız yok. Bakın bunu özellikle altını çizeceğim. Birisiyle oturup sohbet etmek gibi bir derdimiz yok. Ama en doğru insan bana gelsin. E, insan bir deneyimdir ya. Bir makinadır. Sürekli yeni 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 modeller görürsün. Ya nasıl onları tanımadan en doğru modeli bulacaksın? Mümkün değil. Geçen gün İstanbul'da toplu taşımada, ben çok sık kullanıyorum toplu taşımayı. Bir adam gördüm. Elinde olta var. Tamam. Biliyorsunuz bu tip ortamlarda herkes böyle telefonuna gömülür falan. Ben gözlem yaparım. Bakarım yani insanlara. Sürekli bakarım. Benim için malzeme insan. Adamı gördüm, yanına gittim. Abi dedim sen nerede oltalıyorsun falan, anlattı. Bir balık muhabbeti yaptık. Bir saat. Yolculuk nasıl geçti fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Eyvallah dedik, tanıştık. Demek ki hayatta da onunla o kadar bir saat karşılaşmamız gerekiyormuş. Ama sohbet ettik ve bana iki üç tane denizle ilgili, balıkla ilgili acayip bilgi verdi mesela. Hiç bilmediğim şeyler. Çünkü olta, balıkçılık da bir şey, bir olay, bir sanat. Şimdi siz insanlarla sohbet muhabbet etmediğiniz için ve sosyalleşmediğiniz için, doğru adam bana gelsin bekliyorum dediğiniz için fare kapanlarına denk geliyorsunuz. Çünkü en ufak birisi böyle, hani sosyallik de yok. Birisi karşınıza çıkıp biraz ilgi gösterdiği anda ooo ruh eşim, oh my god, bu benim ruh eşim. Maşallah bismillah, çok güzel, hoş geldin ruh eşim. Nasıl bir şey bu ya?
İnsanlar kırk yıl evlilik yapıyorlar. kırk yıl. Şimdi ona tutup ruh eşi diyebilirsin. kırk yıl bir evlilik ne demek? Sen dört gün görüşmemişsin bir insanla. Sosyal medyadan sana yazmış sırtlan. Sen diyorsun ki ruh eşim, ben eminim. Bana hep günaydın mesajı atıyor. Ruh eşim. Arkadaşlar <laughs> biraz büyüyelim. Biraz olgunlaşalım. Bu nedir? Barbie bebek sendromu falan mıdır? Bu nedir yani bu ilgi, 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 ilgi? Biraz olgunlaşalım, biraz büyüyelim. Biraz insanlarla sohbet edelim. Biraz insanları tanıyalım. Bize ne amaçla geldiklerini başka türlü anlayamayız. Arkadaşlık kuralım. İlişkiye gerek yok. Arkadaş ol. Kanka ol, sohbet et, dost ol, bir konuş, bir o ne düşünüyor, ne yapıyor? İnsanlarla bir sosyalleşelim. Bir tane Beşiktaş'ta bir yere gittim. Canlı performans olan bir yer. Bir baktım şöyle oturan insanlara. Çok enteresan bir şey. İçeride oturanların hepsi hödük gibi. Suratları sık. Telefonla oynuyorlar. Benim anlamadığım şey şu. Madem telefonla takılacaksın, niye dışarı çıkıyorsun? Niye geziyorsun? Niye insanlarla aynı ortamda olmaya çalışıyorsun? Çok garip bir psikoloji. Yandaki masayla iki muhabbet edersin, bir tanışırsın, bir merhaba dersin en azından. İyi akşamlar, iyi eğlenceler dersin. Bir selam verirsin. Ama uzaylı olmuşlar ya. Herkes uzaylı olmuş. Birine mesela selam veriyorsun, adam şaşırıyor. Aa diyor, nereden çıktı falan. Ya selamlaşmak insanın en temel, tamam mı? En temel görevlerinden bir tanesi ya. Selamlaşırsın ve diyalog başlar, iletişim. Şimdi bunların hiçbirini yapmayınca birisi geliyor hemen güzel cümleler söyleyince hemen aa evet bana aşık. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Cuma akşamı, yarın cumartesi akşamı mekanlarda olacaksınız biliyorum. Birçok yere akıyorsunuz. Siz gençler, Z kuşağı. Fare kapanına dikkat edin ve size söylenen her şeye inanmayın. Boş verin. Sizi seviyorum.